Bir meşhur bir kıssa vardır. Hızır Aleyhisselam'la zamanda geçen bir veli. Tabi velinin biri sürekli Rabbini zikrediyor, zikrediyor. Allah Allah Allah, zikir, sürekli zikir halinde. Aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Şeytan tabi bunu gözüne kestiriyor iblis. Biliyorsunuz iblis kimlerle uğraşır? İblis Allah'ın yolunda olanlarla, cennetliklerle ve cennete girme ihtimali olan insanlarla iblis uğraşır. Diğerleri zaten hiç uğraşmaz. Onlar zaten kendi halinde bırakır. Onlar zaten kendileri şeytan olmuştur. O yüzden iblis onlarla uğraşmasına gerek yok. Bir gün geliyor bu veliye, diyor ki ya diyor sen sürekli Rabbini zikrediyorsun. Sürekli Allah'ın ismini zikrediyorsun, zikrediyorsun da Rabbin sana bir kere lebbeyk kulum dedi mi? Demedi. E sen daha bundan sonra daha niye zikrediyorsun ki diyor. Ya yanlış bir şey yapıyorsan diyor. Tabii bu düşünüyor. O da ben yanlış bir yerde bir şey mi yapıyorum diyor, düşünüyor bu veli. Tabii. Ondan sonra neyse bu veli zikri bırakıyor. Tabii aradan kısa bir süre geçtikten sonra bir gün rüya görüyor. Rüyasında Hızır Aleyhisselam ya diyor sen ne güzel Rabbin ismini zikrediyordun diyor. Neden Rabbin ismini zikretmeye bıraktın diye buna sual soruyor. Bu da diyor ki ya ben diyor Rabbim hep ismini zikrediyorum, çok güzel bir e, seviyedeydim ve ben çok hoşuma gidiyordu ama diyor Rabbim bir kere dahi bana lebbeyk buyur kulum demedi bana diyor. Acaba yanlış bir şeyler mi yaptım veya Rabbimin huzurundan o kapıdan kovulurum diye korktum, o yüzden bıraktım diyor. Hızır Aleyhisselam buna diyor ki ya diyor sen bilmez misin ki diyor senin Allah'ı zikretmen Rabbinin sana lebbeyk kulum demesidir. Sen bunu bilmez misin diyor ki Allah ismini zikretmeyi herkese nasip etmez diye buna belirtiyor. O da zaten bu olaydan sonra tekrar inşallah zikre devam ediyor.